Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni muhteşem kamera arkası görüntüler getirdim. Yeni bölüm çekimleri devam ediyor. Dizinin setinden muhteşem paylaşımlar geldi. Oyuncularımızın birbirinden güzel set paylaşımlarını bir araya toplayarak sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Düğün hazırlığı yaparken kamera arkası muhteşem paylaşımlar yapan oyuncularımızın eğlenceli ve renkli karelerini sizler için paylaşıyorum. Eğer sizler de yeni bölüm çekimlerinden kamera arkası muhteşem görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.